Ve İstanbul'un her yerinden de yankılanacak gibi duruyor. Gürültü devam ediyor.
Bir sorun olursa ara beni, tamam mı? Pardon.
Aramıyorum ha.
Evet, yayınımıza bir konserle başladık. Ee, iyidir abi, senden ne haber?
Ben de yayın yapacağım diye burada.
Yayındayız abi şu an, canlı yayındayız. Söylemek istediğin bir şey var mı?
İyiymiş. Ee, deseniz ya böyle boş ver. Sen ortam.
<laughs> Ee, şimdi ne yapıyoruz abi, plan nedir?
Plan başladı işte.
İşgal başladı.
İşler başladı.
Evet işte akşam buradayız o zaman. Okey tamam. Ee, akşam boyunca yayında olacağız.
Bu arada şeyler, masalar var biliyorsun. Ee, ne, ne?
Yok bilmiyorum. Bana birazcık gösterebilir misin işin yoksa?
Tabii tabii gel. Ee, şey
Şimdi bir arkadaşımız bize alanı tanıtacak.
Şimdi e, ma, e, nöbet başladı. Çadırlarda e, nöbetler başlayacak. E, ka, burada e, nöbetlerde kalmak isteyenler e, kurulan masalarda iletişim bilgilerini yazacaklar.
Şimdi, ee, şimdi arkadaşlar Gezi Parkı'nın içinde yürüyoruz ve çadırlar kuruldu nöbet için. Ee, yayına ilk başladığımızda da görmüşsünüzdür. Birazdan tekrardan gideriz yanlarına. Şimdi iletişim bilgilerini paylaşmak için kurulan masalara doğru gidiyoruz. Ee, buraya insanlar iletişim bilgilerini bırakacaklar ve hangi durumlarda?
E, e, nöbet, nöbet sırası e, yapılıyor.
Ee,
Onunla ilgili ben de bilgi alacağım şimdi.
tamamdır. Nöbet sırasıyla ilgili e, bilgi alacağız şimdi masalardaki arkadaşlardan.
Üzüldüm, gelemedim yani akşam iki adım evimizde.
İşte masaları böyle. Elektriğimiz var mı?
Arıyordu. Safiye.
Elektriğimiz var mı?
Güven seni soruyordu.
Elektriğimiz masada yok ama yani. Tamamdır.
Buradaydı.
Şimdilik elektriğimiz yok. Gayet en basit haliyle bir işgalin başlangıcına tanıklık ediyoruz.
O şeyi var zaten. Ay şeyin denizin zaten
İşte bu gördüğünüz yerde insanlar iletişim bilgilerini paylaşarak ee, nöbet sıralarını belirliyorlar. Alanın içerisinde gezmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet yoğun bir ilgi var.
Şeyi gördün mü? Yıkımın başladığı yeri.
Yok, görmedim abi.
Gel.
Okey, şimdi
E, ağaçlar getirildi. Yıkım ağaçları burada duruyor.
şimdi yıkımın başladığı bölgeye gideceğiz. Bu sabahki görüntüleri gördüğümüz yer. Ee, yıkılanları yerine dikmek için mi ağaç getirdi insanlar?
Evet.
Süper. Ve böylece bu işgal gerilla bahçeciliğinin de bir örneğini gösterecek sanıyorum ki.
Şu yıkılan ağaçlardan.
Bu işte yıkılan ağaçlardan bir tanesi. Yanında nöbetçilerin çadırlarını görebiliyoruz. Ve de yıkılan bölge.
E, getirilen ağaçlardan biri ekildi.
Getirilen ağaçlardan biri.
İşte biri oraya ekildi. E, iki tane de o tarafa ekildi bildiğim kadarıyla. Ha şey şuraya ekildi bak. Hmm, aşağıya pardon. Şu aşağıya ekildi.
Ha, işte ağaçlardan bir tanesi de burada.
Yok.
Gördüğünüz gibi taşlarla korunmaya alınmış.
Ee, evet, yıkılan bölge bu kadar galiba, değil mi?
Bu zaten başlar başlamaz e, gelindiği için
Süper. İnsanlar anında bir refleks geliştirdikleri için yıkılan bölge bununla sınırlı kalmış şekilde ve de kurulan çadırları görebiliyorsunuz.
hemen hemen yarım saatlik bir çalışma var görünen burada. Daha fazla sürme, sürdürememişler. E, şurada şey var. Dayanışma e, bölümü var. Yani sıvı almak için.
Henüz elektriğimiz yok değil mi burada?
Yok henüz öyle bir şey yok. Yemek ve masası var.
Ee, henüz elektriğimiz yok bu bölgede. Dolayısıyla e, yaklaşık bir buçuk saat sonra şarjım bittiğinde e, yerime başka bir yayıncı bulmam veya şarj etmek için burayı terk etmem gerekecek. Dayanışma masasını görüyorsunuz, burada yemek paylaşılıyor. Nelerimiz var yiyecek olarak? Makarna ve e, erik. Canlı yayında şu anda. Ee, bir telsiz sesi duydum. Siviller de aramızda olsa gerek.
Çadırlar çoğalmaya başladı. İlk bölüm buraydı.
Yalnız çok karanlık. Hmm.
Ee, devam ediyor gelmeye ve kurulmaya.
Um, çok karanlık gözüküyor yayın. Bunu e, değiştirmek için şimdi Kick'ten Ustream'e geçmem gerekebilir. E, bunun olması durumunda yaklaşık bir iki dakika yayınımız kesilecek. Ondan sonra yeniden başlayacağız demektir. Ama henüz çıkmıyorum. E, birazdan. Gökkuşağı bayrağımız da burada.
Ee, gıda desteği falan olabilir belki. Yani insanlar gelirken gıda getirebilirler.
E, tabii yani şimdi bu yayından size vermek istediğimiz mesaj, eğer gelebiliyorsanız Taksim Gezi Parkı'na gelin ve de yanınızda çadırınızı getirin. Yiyecek, içecek malzemeler, her türlü nasıl bir destek atmak istiyorsanız. Ben şimdi bandista elemanlarını görüyorum. Onların yanına doğru seyirteceğim. Biraz karanlık ama. Selam. Ne haber? İyi, ne olsun. Canlı yayında Pravda. <laughs> Açıkçası ben bu kadar fazla çadır olmasını beklemiyordum. Bayağı bir şaşırttı beni ve de şu anda çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. Bir muhabbet var orada abi, o yüzden. Pardon. Hocam. İyiyim. Canlı yayındayız şu anda. <laughs> Bir şey... Okey, tamamdır. Ee,
Bu benim de.
tamam, ben biraz dolanıyorum. Batu! Batu! Merhabalar, pardon, geçebilir miyim?
Gayet zevk almaya açılıyor ve İstanbul'un her yerinden de yankılanacak gibi duruyor. Gürültü devam ediyor.
Müjde, kent Müjde, kentsel dönüşüm İstanbul'da tüm hızıyla devam ediyor. Kentimiz dönüşüyor, güzelleşiyor.
Emek sinemasını yıkmıyoruz, taşıyoruz, güzelleştiriyoruz. İnci Pastanesi'nin binası restore edilecek. Zaten çok eskimişti.
Koruma Kurulu, Taksim Gezi Parkı'nda yapılması düşünülen Topçu Kışlası projesini reddetti. Başbakan, en yetkili kurum Koruma Kurulu'nun bu kararını tanımayacağını söyledi ve reddi reddetti. Hükümetin maaşlı bürokratlarından oluşan Yüksek Kurul, uzmanlardan oluşan Koruma Kurulu'nun kararını reddetti. Taksim Gezi Parkı'nın yok edilmesine onay verdi. Bu kararla bu projeyi yapmak isteyenlerin bilimi, hukuku ve halkı yok saydıkları resmileşmiş oldu.
Ağaçlar kesilmiyor, itinayla sökülüp taşınıyor.
Ayağa kalk. Benim için ayağa kalk.
Koruma Kurulu'nun kararı reddediliyor. Bilim ve hukuk yok sayılıyor. Teslim edilen elli bin imza yetmiyorsa elli bin kişi Taksim Gezi Parkı'na geliyoruz. Kentine, meydanına, parkına sahip çıkmak için, Taksim Gezi Parkı'nı kaybetmemek için ayağa kalk. on üç Nisan Cumartesi saat on sekizde Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
Müjde, kentsel dönüşüm İstanbul'da tüm hızıyla devam ediyor. Kentimiz dönüşüyor, güzelleşiyor. Emek sinemasını yıkmıyoruz, taşıyoruz, güzelleştiriyoruz. İnci Pastanesi'nin binası restore edilecek. Zaten çok eskimişti.
Koruma Kurulu, Taksim Gezi Parkı'nda yapılması düşünülen Topçu Kışlası projesini reddetti. Başbakan, en yetkili kurum Koruma Kurulu'nun bu kararını tanımayacağını söyledi ve reddi reddetti. Hükümetin maaşlı bürokratlarından oluşan Yüksek Kurul, uzmanlardan oluşan Koruma Kurulu'nun kararını reddetti. Taksim Gezi Parkı'nın yok edilmesine onay verdi. Bu kararla bu projeyi yapmak isteyenlerin bilimi, hukuku ve halkı yok saydıkları resmileşmiş oldu.
Ağaçlar kesilmiyor, itinayla sökülüp taşınıyor.
Ayağa kalk. Benim için ayağa kalk.
Koruma Kurulu'nun kararı reddediliyor. Bilim ve hukuk yok sayılıyor. Teslim edilen elli bin imza yetmiyorsa elli bin kişi Taksim Gezi Parkı'na geliyoruz. Kentine, meydanına, parkına sahip çıkmak için, Taksim Gezi Parkı'nı kaybetmemek için ayağa kalk. on üç Nisan Cumartesi saat on sekizde Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
Müjde! Kentsel dönüşüm İstanbul'da tüm hızıyla devam ediyor. Kentimiz dönüşüyor, güzelleşiyor. Emek sinemasını yıkmıyoruz, taşıyoruz, güzelleştiriyoruz. İnci Pastanesi'nin binası restore edilecek. Zaten çok eskimişti.
Koruma Kurulu, Taksim Gezi Parkı'nda yapılması düşünülen Topçu Kışlası projesini reddetti. Başbakan, en yetkili kurum Koruma Kurulu'nun bu kararını tanımayacağını söyledi ve reddi reddetti. Hükümetin maaşlı bürokratlarından oluşan yüksek kurul, uzmanlardan oluşan Koruma Kurulu'nun kararını reddetti. Taksim Gezi Parkı'nın yok edilmesine onay verdi. Bu kararla bu projeyi yapmak isteyenlerin bilimi, hukuku ve halkı yok saydıkları resmileşmiş oldu.
Ağaçlar kesilmiyor, itinayla sökülüp taşınıyor.
Ayağa kalk. Benim için ayağa kalk.
Koruma Kurulu'nun kararı reddediliyor. Bilim ve hukuk yok sayılıyor. Teslim edilen elli bin imza yetmiyorsa elli bin kişi Taksim Gezi Parkı'na geliyoruz. Kentine, meydanına, parkına sahip çıkmak için, Taksim Gezi Parkı'nı kaybetmemek için ayağa kalk. on üç Nisan Cumartesi saat on sekizde Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
Anonsunu yapacağız. Daha fazla insanı çağıracağız. Evet, şimdi Bandista konseri başlayacak.
Tekrardan Kick'ten girdik yayına. Çünkü Ustream bağlantı sorunları yaratıyor. Dolayısıyla birazcık karanlık olacak. Böyle Kick'le bağlantı sorunu vardı. Ama artık olduğu kadar arkadaşlar.
Kıvırcık ne? Kıvır.